Şimdi start verildi ve Şanlıurfa'da sekizinci koşu başladı. Koşudaki liderliği orta kulvardan gelen on dört numaralı Botanik aldı ve farkı bir boya kadar çıkartıyor. on dört numaralı Botanik yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda sekiz numaralı Murad'ı böyle ikinciye giriş ve aradaki farkı azaltıyor. sekiz numaralı Murad'ı böyle liderliği alıp farkı bir boya kadar çıkartıyor. on dört numaralı Botanik ikincilikte yarım boy kadar geride. Dış kulvarda üçüncülükte beş numaralı Yörünge var. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda dördüncüyle şimdi on bir numaralı bu Hatice abla girdi. Son sekiz yüz metreye girilirken koşunun lideri sekiz numaralı Murad'ı böyle farkı da iki buçuk boya kadar çıkartıyor. İkincilikte dış kulvarda onu beş numaralı Yörünge takip ederken yanından yedi numaralı Karayazı'nın çabaları var. Onların bir boy kadar gerisinde dış kulvarda tekrar içeriden Botanik'in atakları var ve on numaralı Bozok Bey'in de çabalarıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Temposunu artıran sekiz numaralı Murad'ı böyle koşunun liderliğini farkı bir boya, bir buçuk boya kadar çıkarak korurken tekrar içeriden on dört numaralı Botanik atak yaptı. Aradaki farkı azalttı. on dört numaralı Botanik, sekiz numaralı Murad'ı böyle mücadelesi dışlarından gelen üç numaralı Kıfan Gülü katıldı. Şimdi üç safkanın mücadelesi yine asfaltta sekiz numaralı Murad'ı böyle önde, içeride on dört numaralı Botanik dışlarından üç numaralı Kıfan Gülü atak yapıyor. Daha geriden dışarıdan da şimdi beş dört numaralı Ömer Hat atak yaptı. Öndeki üç safkanın mücadelesinde dışarıdan gelen iki numaralı Mustican koşudaki liderliği alma çalışıyor. İçinde üç numaralı Kıfan Gülü mücadeleyi bırakmadı. üç numaralı Kıfan Gülü farkı bir buçuk iki boya kadar çıkartıyor. Dışarıdan iki numaralı Mustican'ın atakları var. üç numaralı Kıfan Gülü önde. üç numaralı Kıfan Gülü sekizinci koşuyu kazanıyor. iki numaralı Mustican ikinci, yedi numaralı Karayazı üçüncü oldu. on üç numaralı Cebil Nura koşuyu dördüncü olarak tamamlarken sekiz numaralı Murad'ı böyle de koşunun beşincisi oldu. üç numaralı Kıfan Gülü Yunus Çelik başla sekizinci koşuyu kazandı. on beş numaralı Küçük Tektekin isimli safkan son dört yüz metrede yarışı bıraktı.